İyi akşamlar. Tepki dinmiyor. Bu kez de emekli kartı devrede. Ekonomi yönetiminin planına göre emeklilere 1-1,5 yıllık bir süre veriliyor. O da iyi ihtimalle verilen bir süre. Ne olacağı da belli değil. Ama gelen bu tepkiler bir tek muhalefetten değil, iktidar çevrelerinden de gelen tepkiler ekonomi yönetiminin emeklilere yönelik, dar gelirlere yönelik politikasının değişmesine sebep olabilir. Bu benim kişisel yorumum. Nasıl olacağını da temel noktalara dayandırarak anlatacağım. Peki bu tepki meselesi nedir? Emekli kartı konusu nedir? Şu, Yeni Şafak biliyorsunuz çok sert bir dille ekonomi yönetimini eleştirmişti. Orada dar gelirlere de bir atıfta bulunmuştu. Buna devam ediyorlar. Bunun devamında karşımıza çıkan emeklilerle ilgili meselelere geniş bir şekilde yer vermeleri. Buna bakacağız bu videoda. İkinci aşamadaysa Salı günü TÜİK'in ne rakam açıklayacağıyla ilgili bir tespit var. Ona da bu video içerisinde yer vereceğiz. Şimdiden videoyu beğendiğiniz, kanalımıza abone olup bildirim zilini açtığınız için teşekkür ediyorum. Ve neler yaşandığını şöyle kısaca sizlere bir özetlemek istiyorum. Bakın, haberin, daha doğrusu köşenin başlığında Yeni Şafak'ta Özgür Bayram Soylu'nun bir yazısı yayınlandı. Yazının başlığında dayanabilirsen dayan Ali Cabbar yazıyor. Burada bir tek emekliler değil, işte işveren kesimi, farklı kesimlerin bu politikalar karşılığında zor durumda olduğu anlatılıyor ve başlık olarak da dayanabilirsen dayan Ali Cabbar sözü kullanılmış. Fakat dikkatimi çeken nokta şu oldu. Emekliler meselesine uzun bir yer verilmiş bu yazıda. Deniliyor ki emekliler mi? Onlar da nefes alabildikleri için her gün şükrediyorlar. Maaşımsı ile geçinmeye çalışan bir emekli için çarşıya çıkmak artık bir cesaret değil, imkansızlık sınavına dönüşüyor. Bayram ikramiyeleri gibi tek seferlik ödemeler yüz güldürmüyor. Emekli sabrediyor ama bu sabır bir tercih değil, seçeneksizliğe doğru evriliyor. Bu nedenle artık sadece maaş artışı değil, derinlikli bütüncül bir emeklilik reformu gerekiyor. Emekli maaşları asgari ücretle değil, gerçek yaşam koşullarını yansıtan bir minimum emekli yaşam endeksine göre belirlenmeli. Düşük gelirli emekliler için ulaşım, enerji ve gıdayı kapsayan kademeli ve sürekli sosyal destek modelleri hayata geçirilmeli diye bu kez diyorum ya, emekliler konusunu merkeze alabilecek düzeyde bir yazı yazılmış. Burada çok farklı yorumlar var. Deniliyor ki mesela o yorumlardan bir tanesi Fatih Altaylı'dan geldi. Fatih Altaylı diyor ki bu aslında Yeni Şafak'ın derdi farklı. İktidar sermayesinin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in hedef almasının gerçekçi gerekçesi olarak uygulanan reel faiz politikaları olduğunu söylüyor. Oradaki ucuz kredi musluklarından aslında o sermaye gruplarının faydalanamadığını, bu yüzden de dolaylı olarak Mehmet Şimşek'i, artık dolaylı da değil yani direkt olarak Mehmet Şimşek'i eleştirdiklerini ifade ediyor.
Bu anlamda onlara giden paranın, o kredi musluklarının önüne geçtiğini anlatıyor. Mesela Cumhuriyet'te şöyle bir yazı yazmış. Orada da işte Yeni Şafak sahibinin bir tek gazetesinin olmadığı, birden fazla işte sektörde faaliyet gösterdiği, onun da bunlardan canının yandığı doğrultusunda böyle bu baskının geldiği iddia edilmiş. Şimdi birinci bakış açısı bu. Bir yandan aslında burada farklı bir amaç var, farklı bir çıkar var. O yüzden Mehmet Şimşek'e yükleniyor diyenler var. Öte yandan bu hafta içinde bilmiyorum bununla mı bağlantılıdır. Gerçekten şu tepki gösterenleri de görüyorum. Yani kardeşim bakın, biz bugün siyasi olarak bir mücadele içerisindeyiz. Yani iktidara yakın bazı isimlerden bahsederek konuşuyorum. Biz bu mücadeleyi sürdürürken emekçiye sabret, bekle, bu kadar düşük maaşlar verirsek halk desteğini kaybederiz. Zaten bu anketlere de yansıyor. O yüzden biz bir an önce onlarla ilgili bir adım atmalıyız diyenleri de sık bir şekilde görüyorum değerli izleyenler. İki farklı yorum size bırakıyorum buradaki temel amacın ne olduğunu ama benim gördüğüm, yorumlayacağım kısım şurası. Burada ekonomi yönetiminin bunu hani bir baskı oluşsun, zam gelsin meselesinden daha çok, çünkü biz bu konularla ilgili yayın yapıyoruz. Objektif olarak gördüğüm şey şu: bunu artık sürdüremedikleri, yani sabredin bir, bir buçuk yıl daha bekleyin deyip sürdüremedikleri, siyaseten bunu sürdüremedikleri meselesi. Bu yüzden de buraya bir adım atmak zorunda kalabilirler. Yani bunu her videoda vurgulamaya çalışıyorum. Ama bu adımın atılması da tabii şuna biraz bağlı. Eğer siyasi destek bir problem yok, hani biz siz bu şekilde götürün, bir adım atmadan biz politikamızı bir, bir buçuk yıl uygulayalım diye iktidar kanadından siyasi destek en tepeden gelirse bunu böyle sürdürecekler. Ama hayır, biz bu işi artık siyaseten de götüremiyoruz. Diğer işlerimizi de yapamıyoruz. Diğer noktalarda da siyaset üretemiyoruz. O yüzden artık bu kesimi bekletemeyiz derlerse o zaman bir çalışma yapmak durumunda kalacaklar. Yani yapılmazsa bu sefer ekonomi yönetimi yerinden olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. O yüzden buna sıcak bakabilirler ama tabii ihtimallerle bağlantılı konuşuyoruz. Fakat bu artık baskı sadece muhalefet kanadından değil, iktidara yakın çevrelerden de geliyor ve artık bu mesele şirketlerin o çıkarları mı diyelim, başka bir şeyleri mi diyelim bilmiyorum ama Yeni Şafak'ta mesela bunun şeyi başladı. Emekliler üzerinden, dar gelirler üzerinden, yoksulluk üzerinden ekonomi yönetimi sık sık eleştirilecek. Bu eleştiri olunca ne olacak mesela? Muhalefet eleştirildiğinde iktidar şey diyebilir. Ya onlar işte muhalefet eleştirir ama sizin tarafınızdan birileri eleştirdiği zaman bu sefer iş değişebilir. Kendi seçmenleri açısından bunu ne kadar daha sürdürecekler açıkçası bilemiyorum. Her devam ettirdiklerinde de eksi puan yazıyor. Şimdi İris Cibre'nin bir paylaşımını sizlere göstermek istiyorum. Mayıs'ta yıllık 36'ya düşen bir enflasyonla karşılaşabiliriz diyor. Bu da aylık %18 civarında bir enflasyona ve emekli zammına işaret ediyor diyor. Orada emeklilerin alacağı rakamla ilgili bir yorumda bulunmuş ve şunu söylüyor. Mayıs ayı ortalama enflasyon beklentisi %2. %2'lik bir enflasyon beklentisinin gelebileceğini ifade ediyor. TÜİK'in salı günü ne açıklayacağı ile ilgili genel olarak baktığımda 2-2,5 arasında bir rakam ön plana çıkıyor. Yani genel hatlarıyla bu rakamları görüyoruz. Tabii önümüzdeki bu günlerde daha da bu netleşecek. Ne açıklayacağına bakacağız. Mayıs'ta açıklayacağı veri şu yüzden önemli. Nisan ve Mayıs bu anlamda önemliydi. İşte Nisan ayında 3 açıkladılar. Mayıs'ta 2'nin altına düşecek mi, düşmeyecek mi? Niyeti anlayacağız yani buradaki. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde %18,09 emeklinin enflasyon farkı alması lazım Temmuz ayında. Ama bunun altında, bu beklenenlerin altında bir rakam gelirse o 18'de değil 16 küsuratlı rakamlara kadar indirebilirler değerli izleyenler. Bunları sizlerle bir paylaşmak istedim. Şöyle bir detay daha eklemiş. Diyor ki gıda enflasyonunsa don ve akaryakıta gelen zamlara rağmen %1.2 seviyelerde bekleniyor diyor. Kamuar'ın oradaki araştırmasında paylaşmış. Akaryakıt zam etkisi de geçen ay yüksek ortalama fiyat dolayısıyla düşük kalacak gibi görünüyor. Tabii burada zaten Mehmet Şimşek de söylemişti. Dünyadaki düşen akaryakıt fiyatları bizde yükselen işte dolar kuru, elektrik zammı ve diğer meseleler gibi yükselen şeyleri o zamların akaryakıtın düşmesi o onu dengeledi. O dengelemenin sonucunda da çok etkilenmedik demişlerdi ve o dediklerini Merkez Bankası teyit etti. Nasıl teyit etti? Dolar kuru artışı oldu, elektrik zammı oldu, farklı işte dondan kaynaklı şeyler yaşandı. Ama dedi ki Merkez Bankası biz %24'te yıllık enflasyonu sabit tutuyoruz. Peki teşekkür ediyorum. Akşam saatlerinde bu gelişmeleri gün ortasında bir video atmıştım. Bir de bu akşam saatlerinde bir video atıp yorumlamaya çalıştım. Yarın tekrar görüşürüz. Herkese güzel akşamlar. Hoşça kalın.